Ben Kadıköylüyüm, Modalıyım ama Galatasaraylıyım. <laughs> Tersti ama böyle oldu. Bütün ailem, babam, üvey abim vardır, Daniel, o da teyzemin oğulları, halamın oğulları, hepsi Galatasaray mezunudur. Ben de ilk mektebi bitirdikten sonra, annem akıllı bir kadındı, Reha'yla beni aldı, Galatasaray Lisesi'ne getirdi. Muslih Bey koluna çıkardılar. Muslih Bey, babamın, abimin, tabii abimi çok iyi tanıyor, topçu olduğu için, o zaman da oynuyordu zaten. Ee, Daniel, e, bunlar da Daniel'in kardeşleri, bunların da Galatasaray Lisesi'nde okumasını istiyorum. Maalesef yerimiz yok dedi. Annem, annem bozuldu. Yalnız Muslih Bey dedi. Bunların ikisi de, ki ben ilk mektebi bitirmiştim, Reha dördüncü sınıftaydı. Daniel'den daha iyi topçu dedi. Anlamadım. İnanın dedi. Muslih Bey o zaman lütfen oturun dedi. Oturttu bizi. Kendisi gitti. Biraz sonra döndü. O zaman dedi, kardeş okula gidecekler dedi. O devre Galatasaray İdare Heyeti'nde İhsan İpekçi, Naci İpekçi diye Işık Lisesi'nin sahipleri olan iki, iki abi de görev yapıyorlardı. Kardeş okulu diye oraya yolladı bizi. Annem de dinledi ve bizi oradan aldı, doğru Işık, Işık Lisesi'ne götürdü. Ve Işık Lisesi'ne şey olduk, talebe olduk. Ben futboldan evvel, futbol oynuyordum ama çocuk çok küçüktüm. Ama on on iki yaşları, on iki on dört yaşları arasında yüzme şampiyonuydum. Hatta bir gün babam Ankara'da Devlet Demiryolları'nda görevli, Ankara'daydım. Orada baraj müsabakaları yapılıyordu. Meşhur bir başbakan vardır, Fenerbahçeli'dir ki, neymiş ki, onun adına bir müsabaka yapılıyordu barajda. Üç tane serbest, e, sırt üstü ve kurbağalama olarak küçüklerde, büyüklerde. Ben hem büyükleri hem küçükleri geçtim. <laughs> Habire gidip geliyorum Başbakan'a. Dedi ki ya madem hepsini kazan çocuğa bir defa hepsini gidiyor geliyor diye. Ve aldı, kazandım. Başbakanla bir yaşantım daha var. Galatasaray'da yeni oynamaya başladığım zaman Ankara'da bir maça Herkese içeri girmemiz için birer kart verilmiş. Ben onun bizim için verildiğinin farkında değilim. Onu bir arkadaşıma verdim. Stada geldim, almıyorlar dedi. Ben soylu kardeyim, almıyorlar. O sırada bir araba durdu. İçinden başbakan indi aşağı. Ne oldu Bülent dedi. Efendim almıyorlar beni. Geldi, neden almıyorsunuz? Efendim biletini başkasına vermiş. E ne olacak? elli kuruş ödemeniz lazım. Çıkardı elli kuruş ödedim. <laughs> Maça girdi. <laughs> Şimdi sporcu bir şeyim, nüvem var. Ve Galatasaray'da inanın on beş yaşında Galatasaray'da oynadım. Benim o zaman talebeler maçlarda, lig maçlarında oynayamazlardı. Bunun üzerine Leblebi Mehmet benim yaşımı büyüttü, büyüttü. Benim tasdik, mektep tabii ışık lisesi ya, Galatasaraylılar ya, mektepten yaz şeyine çıkarırlar. Mesela benim Galatasaray'da bakarsanız kırk iki senede oynadı, oynuyor yazar. Hayır. Ben kırk senesinde başladım. Ama en son yalnız milli küme maçlarında oynayabiliyordum. Çünkü e, mektep bitiyor, tasdiknamemi alıyorlar. Yazın bütün milli, milli küme maçlarını oynuyorum. Mektebe gene geri dönüyorum. Bu kırkta başlamıştır. otuz sekizde ilk Galatasaray'a geldim. yirmi üç doğumluyum. Tam on beş yaşında Galatasaray birinci takımda oynamaya başladım. Ama on beş yaşındaki fiziğim yirmi yaşındaki gibi. Çok güçlüydüm. bir seksen dört boyum vardı. Sonunda iki sene kırk ikide, kırk ikide de başladım liglerde de oynamaya. Büyümemin ilk nedeni şudur. Galatasaray'da o zaman Galatasaray mektepli mektepsiz problemi vardı. Bunun çok acısını çektik. Sekiz mektepli isimlerini şimdi Fenerbahçe ile Beşiktaş'la mücadele ediyor.
Ve Galatasaray
Çok enteresandır. Düşünün kaleci Erdoğan, mektep talebesi, Fazıl sağ bek, mektep talebesi, sol bek Necmi veya e, bir adalı arkadaşım vardı, mektep talebesi, sağ haf e, Tabanca Muhsin derler, mektep talebesi, sol haf Doğan Koloğlu mektep talebesi, sağ açık İspendiyer mektep talebesi, santrfor Şahap mektep talebesi, sol açık Bülent İspendiyer mektep talebesi. Bir ben santraf, bir Reha sağ iç kardeşim, bir de Koçi diye bir <laughs> Beyoğluspor'dan gelme bir arkadaşım. Üçümüz, Koçi fizik olarak hiçbir mücadeleye girmeyen bir tip ama mektep talebesiyle Fenerbahçe ile Galatasaray'la Beşiktaş'la bu mücadelede ben büyüdüm.
En büyük şansım budur. Ancak çok büyük topçularla oynadım. Mesela, mesela Selahattin Almay sağ, sağ içti. Ben geldim, onun yerine bana verdiler, o sağ açığa geçti ve bu, bu beni çok üzmüştü. Sonunda Cemil, Eşfak, Gündüz, ne bileyim daha bir sürü Arif, Salim abi, Faruk, Adnan, bu gibi bu büyük Galatasaraylılarla beraber iki sene top oynadım. Galatasaray bana çok şey verdi. Sekiz mektepli kardeşim ben, bir de bazen Koçi, bazen başkaları oynar. İşte burada büyüdüm. Mektep talebesiyle Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a karşı direniyordum. Çünkü bugün iki stoperin oynadığı yerde tek başıma oynuyordum. Çünkü sistem onu icap ettiriyordu. W M. Ve böyle olunca ben büyüdüm. Düşünün ki Hakkı Yetim, Şeref Görkey, bunlarla oynadım. Hüsnü Bey, Hüsnü abi. <laughs> Ben çocuğum, onlar kocaman adamlardılar. Ama oldu, bitti. Türkiye'de ilk Avrupa'ya da oyun seçilen, ilk transfer olan topçuyum. Evvela Napoli'de Salernitana'ya gittim. Bir sene orada oynadım. Ondan sonra e, Palermo'ya transfer oldum. İki senede de orada oynadım. Ondan sonra futbolu bıraktığım gün Sufi Batur, Sufi Batur bana antrenörlüğe hayır abi dedi. Neden? Ben Galatasaraylıyım. E, iyi Galatasaraylı, hayır dedim. Galatasaraylı hiçbir işi yanlış yapmaz, eksik de yapmaz. Bunu siz öğrettiniz bana. Galatasaraylı bana Ali Sami Yen'i öğretti. E ne olacak dedi. Benim bir hakkım var. İtalya'da antrenörlük yapmak kursuna girme şansım var. Ona girdim. Üç sene o eğitimi yaptım. Öyle antrenör oldum. Zaten enteresandır. Öyle sanıyorum ki Galatasaray'ın kurulduğu günden bugüne benim Galatasaray'da eriştiğim noktaya erişen bir ikinci yok. O da şu: Galatasaray takımının on bir yerinde oynayan tek adam. Kaleciyle, kaleciyi bir defa seksen üç dakika oynadım Fenerbahçe'ye karşı. Bir de sol açık Süleymaniye'ye karşı oynadım. Diğer yerlerde çeşitli oynadım. Çeşitli defalar oynadım. Enteresandır. Zannediyorum bunu, bu yani yaklaşan dahi yok. Ve ben bundan gurur duyuyorum. O kadar büyük bir camia ki, bakın düşünün, ben doksan iki yaşındayım. Bu yaşa kadar beni yaşatan, başarılı kılan Galatasaraylı olmamdır.
Galatasaraylılığımdan ötürü gördüğüm saygı, hürmet, her hususta yardım anlatsam inanın vaktiniz <laughs> yetmez, vakit yetmez. Galatasaray çok büyük bir kurul, çok büyük bir camia. Ona aşık olmamak imkansız. Ben çok küçüktüm. Ama bakın doksan üç yaşındayım. Her şeyi iyi hatırlarım. Ne sorarsanız sorun, sizi tatmin eden cevabı veririm. Beş buçuk yaşındaydım. Moda'da Koço'nun meyhanesi vardır. Oraya babam, Allah rahmet eylesin, Atatürk bizim ailemize biraz yakındı. Halamın eşinin Selanik'teki çiftliğinde Ali Rıza Bey babası görev yapmış. Atatürk'le babam çok yakınlığı vardı. Hatta onu Sofya ateşi olarak da yolladı. Galatasaray Lisesi mezun olduğu için. Bir de Viyana'ya yolladı. O sebeple beni de aldı götürdü. Oğlum oraya geleceğini biliyor. Şimdi biz gittik. Orada Vecihi Bey kendi yaptığı uçakla uçuş yaptı. Galatasaraylık hayatım.
Gösteri yapacakmış.
İnanın bana. Hala. Hala çalışıyorum. Hala Galatasaraylı olduğum için itibar görüyorum, saygı görüyorum ve işi, işimi bitiriyorum. Galatasaray'da on iki sene oynadım.
Bitirebiliyor.
Bu süre içinde on bir yerinde oynayan tek adamım. beş sene kaptanlığı, takım kaptanlığını yaptım. Bir sene teknik direktörlüğünü yaptım. iki sene menajerliğini yaptım. Galatasaray'da oynadığım süre içinde hiçbir milli takımın dışında kalmadım. Bu adet on üçtür. Avrupa'ya Türk topçusu olarak ilk transfer olan topçuyum. Sağ bek Faruk, sol bek Adnan, sağ haf Mustafa, santraf Arif ve ne, e, Enver diye bir abimiz var. Onlar değişik oynarlardı. Sol haf Eşfak, sağ açık Hikmet, sağ iç Selahattin Almay, santrafor Cemil, sol iç Buduri, sol açık Sarafim. Benim geldiğim devredeki takım bu. Ben bu takıma girdim. Selahattin abi sağ açığa geçti. Ben de sağ iç girdim. kırklı senelerden beri spor futbolun içindeyim. O devre, yani kırk sekiz olimpiyatları ve Yunanistan'da yapılan Akdeniz olimpiyatlarında çok büyük hatalar işlendiğini hatırlıyorum.
Düşünün, bir Akdeniz şampiyonası, Akdeniz şampiyonu olmak Türkiye için herhalde iyi bir not. Düşünün, ilk maç bu müsabakalar Mısır, Yunanistan, İtalya, Türkiye arasında oynanıyor. İlk maçı biz Mısır'la oynuyoruz pazar günü. Yeniyoruz. Çarşamba günü Yunanistan'la oynuyoruz. Onu da yeniyoruz. Pazar, ilk pazar İtalya ile oynuyoruz. İtalya ilk maçı oynuyor. Biz bir haftada üçüncü maç oynuyoruz. Böyle bir şampiyona. Şimdi Fatih Terim böyle bir şey olsa Allah muhafaza dünyayı <laughs> ters çevirir. <laughs> Tersine çevirir vallahi. Düşünün böyle bir şampiyonayı da gene de zor bela, hak, haksızlıkla kaybetti. Şimdi ben şunu düşünüyorum. O devre e, İkinci Dünya Savaşı'ndan, Savaşı'ndan yeni çıkılmış, hiç kimse kendini toparlamış durumda değil. kırk sekiz olimpiyatlarda şampiyon biz oluruz. Ancak bir olimpiyada giden bir milli takımın hocası başında olmaz mı kardeşim? Galatasaray'a kazandırdığım çok insan var. Mesela Metin Oktay, Yasin Gökmen, Mehmet Oğuz, Muzaffer Sipahioğlu bak çok güvendiğim adamdır o. Onu ben onun için neler hapislere, şeyde, karakollara düştüm Muzaffer için. Çok tuttuğum, kendi yerimde oynayan bir adam. Kendime benzettiğim için onlar, onlar çok uğraştım. Yani Galatasaray'a bir tek hatam olmuştur. Kaleci için Yasin gençti. Onu ilerisi için düşünmüştüm. Bir Yugoslavya'ya gittim, bir kaleci alacaktım. Spajic, Mihailovic, bir de Kızıl Yıldız'ın hocası bana bir yemek verdiler. Orada söyledim, bunun için geldim. Spajic, aa Bülent ben sana yolladım dedi kaleci. Yugoslavlar para meraklısıdırlar. Ben de ona, Spajic sen Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fener'i tanıyorsun. Bu kaleci Galatasaray'da kalecilik yapabilir mi? Aa yapar dedi. Ama maalesef yapamamış. Yapamazdı, olmadı. Bir burada hata yaptım. O da kendi teşi, kendi, yani kendi buluşum değildir. Evvela Napoli'de Salernitana'ya gittim. Oradan Palermo'ya transfer oldum. Palermo'da üç ecde bir iki inince tabii defans adamı gitti. İtalya'da defans mevzu. Ben dışarıda kaldım. Bir Ermeni Bogosyan diye bir menajer çıktı. Beni aldı götürdü Fransa'ya. Fransa'da e, Nantes'la anlaşma halletti, halloldu. Orada görüşmelerde ben değil, adam halletti. E, dört yüz bin lira alacağım. Bir sene oynayacağım. E, her şeyi mükemmel halletti o. Fakat e, otele döndüğümüzde bir de baktım Abdi İpekçi gelmiş. Ne oldu sen nereden biliyorsun? Şükrü söyledi dedi. Roma'ya gelmiş. Türkiye'ye döneceksin dedi. Nasıl dönerim ya, baksana böyle bunlar oldu, o oldu, bu oldu. İnanın belki çok kimse inanmaz ama ben yalan söylemem. Bunu benim camiam, benim yakınlarım hepsi bilir.
Bogosyan bir para alacaktı. Cebimden on bin lira verdim kendisine. Bak dedim, benim başka para verecek param yok. Ama bundan alacağım para da kaybın olacak. Ama Türkiye'den bir futbolcu istersen ben sana hepsini temin edeceğim dedim. Öyle kandırıp ve Abdi, Abdi de beni odasına çıkarttı. Çünkü o zaman Türkiye'yle konuşmak telefonda kolay iş değil. Ama gazeteci olacak şimdi bağladılar. Gündüz çıktı, Bülent dönmen lazım. Hayır diyemedim. Döndüm ama Galatasaray'dan bir lira da istemedim. Bir lira istemedim. Bunlar hepsi yazılıdır. Biz böyle Galatasaraylıyız. Sonunda Rauf Alat bana tabii büyük para kazandı. Nebethane Caddesi'nde bir parçacı dükkanı açtırdı. Sonunda orada o dükkan açıldı. Ben bu işlere başladım. Bana yardım için para yok bende, o para onda. Gidiyoruz dört tane beş tane araba alıyoruz, satıyoruz, satıyor. Kaç para olursa bana karını veriyor filan. İzmir'e gittik. Beş tane araba aldık. Gaspanede oturuyoruz sabah. Ya Bülent dedi, şu karşıda bir araba var bak, şunu da al bana. Ya dedim beş tane aldık. Ben şoför bulurum dedi. Gittim. Çıka çıka araba kimin çıktı biliyor musun? Zeki'ye geldi diye benimle Galatasaray'da top oynamış olan bir İzmirli. Ama şimdi Zeki'ye ben geldim. Arabanı satın almak istiyorum. Adam beni, onu ziyarete geldim diye sevindi. Ondan sonra bir terslik oldu ama oturduk çay may çay. Ya dedi abi dedi benim arabamı alacağına bakın. Burada başlar ilk şu. Benim arabamı alacağına git şu İzmirspor'da Metin diye bir topçu var. Sen anlarsın al onu dedi bana. Telefon etti. Ha bugün iki buçukta maçı varmış dedi. Arabada var ya biz atladık gittik. İzmirspor damla mı mamla bir takım sekiz tane gol attı, yedi tanesi Metin attı. Antrenör de çok iyi tabii. Kalktım. Dedim ki ya böyle bir Metin'i almak istiyorum. Yardım ederim sana dedi. Allah var. Nerede buluşacağız dedim. Dedi ki İzmir dışında. Nerede? Bor neresi de o işte dışında Karşıyaka'ya giderken orada orada. Ama şimdi göbeği bir sayılır. Orada bir Shell istasyonunda buluştuk. Anlattık. Metin geldi. Bir de yanında bir çocukla beraber. Anlattım. Seni dedim böyle böyle almak istiyorum. Gelme, vallahi gelmek isterim abi. Ancak dedi ben de müsaade edin kendi hayatımı kurtarayım. Tabii evladım ne istiyorsun? on bin lira istiyorum. on bin lira istiyorum deyince ben Galatasaray'ın teknik heyetinde değilim. Bir terslikten korktuğum için bizde olur.
Olmuştur da. Ee, dedim e, bir telefon etmek istiyorum. Rauf'a açtım telefonu. Dedim Metin gelmek istiyor, o da Galatasaray. Yalnız dedim on bin lira istiyor. Kaç parasını sen vereceksin? dört bin lirasını ver. Olmaz dedim. Ne kadar? altı bin lira. Tamam dedim. Ah, altı bin orada, dört bin lira zaten kabul ettiririm bunu. Rahatça dedim ki bak şimdi Metin, ben dönüyorum. Buraya önümüzdeki hafta Gündüz Kılıç, Muzaffer Bozok, Rauf Halat gelecek. Ama buna Necdet Çoban diye bir avukatımız vardı. O da katıldı. Dört kişi geldiler, aldılar. Metin'i aldı, geldiği duyuldu. Adalet veriyor otuz beş bin lira. Fenerbahçe veriyor kırk beş bin lira. Raha ile sabahleyin dükkanda oturuyoruz. Bir de baktım küt Metin geldi. Metin, e, abi otuz beş bin lira, kırk beş bin lira yazıyorlar. Bunların hiçbirine kulak asma. Ben on bin liraya sana geldim. Bunu bil dedim. Film çevirdim. Ölünceye kadar senin diye bir film. Onun için İpek Film Stüdyosu'nun film çevirecek. Orada Kani Kıpçak bir şey var, rejisör Kani Kıpçak. Beyler diye bir vardı, deli mi lan bu adam dedi. Senelerdir Atatürk arıyoruz, herif yanımızda farkında değiliz. <laughs> Böyle bir, bir Atatürk şeyliği var. Zaafım da çok büyük. Kova Osman, Faruk, Adnan, Arif, Enver, ondan sonra Eşfak abi, ondan sonra Gündüz abi, bunlarla hepsininle oynadım. Fenerbahçe'de düşünün Fikret Arıcan'la oynadım. Bu şeyle Ömer Bey, şeyle Esat Kaner'le oynadım. Kadıköy'de olduğum için evimde stada üç yüz elli dört yüz metre mesafedeydi. Onların idmanlarında gider izlerdim. Zeki Rıza'yı çok yakından tanıyorum. İnanın biz o zaman bunu size resimle vereceğim. Galatasaray'la bugünkü Fenerbahçe arasındaki ortamdan utanıyorum. Bir gün Galatasaray artık Galatasaray'da büyüdüm, kaptan oldum. İst- tabii oyunu ben başlatıyorum. Önümde iki tane haf oynuyor. Sağ haf yok. Var bir çocuk. Beğenmiyorum. O, yani aldığı topu kullanamayacak adam, ben ne yapacağım? İstemiyorum. Fenerbahçe'de Belvi'de oturuyoruz. Erol Keskin, Kemal ve Hilmi diye iki kardeşler var. Hilmi sağ haf oynuyor. Tanıyorum da çok iyi. Dedim ki Hilmi Bey, benim hatırım için gelir Galatasaray'da oynar mısın sen? İzin al tabii oynarım dedi. Gittim izin aldım. Bir sene oynadı. Hı? Oynadı.
Şimdi bunun artık insanlara göster, gösterdiği bir yakınlık, bir güzellik var. Mesela biz o zaman bayramı beraber yapardık. Şimdiki arkadaşlar bunu duysalar ne yaparlar, ne düşünürler bilmiyorum. Bizde bir yanlışlık olacağını sanmıyorum ama Fenerbahçe'de bir yaklaşım olacağını sanmıyorum. Üzülüyorum da. İnşallah yanılıyorumdur. Biz beraber bayram bayram yapardık ve bunun resmi var bende. Neden üzülüyorum? Bakın, ben sert bir adamdım. Gerektiği yerde serttim. Çok güçlüydüm çünkü. Mesela Fenerbahçe'de santrforlarla dalaşırdım sahada. Hakem düdüğü çaldı mı biter benim için. Akşam beraber maçı konuşuruz. Sabahleyin orada otururum. Metin geldi İstanbul'a. E, Adalet otuz beş bin lira veriyor. Fenerbahçe kırk beş bin lira veriyor. Sabahleyin Raha'yla beraber rahmetli oturuyorduk dükkanda. Bir de baktım sabahleyin on bir girdi bu. Metin geldi orada. Ne o, ne haber dedim. İyi diyor. Yalnız dedi bir şey için geldim. Beni buraya getiren sizsiniz. otuz beş bin lira biri, kırk beş bin lira. Ben bunları hiçbirini sakın sakın kale almayın. Ben on bin liraya sizin için geldim dedi. Bunu böyle bilin. Şimdi ben on bin lira verecek korkuyorum ya. Rauf Alat altıyı verecek, dört bin lirayı verdiririm dedim. Orada otururken kahveler, çaylar söylendi. Bülent amca dedi, Bülent abi dedi. Şurada bir araba gördüm. Acaba dedi ben onu taksitte alabilir miyim? Bir Chevrolet vardı. Bahçeli İbrahim diye biri. Biz artık yapıyoruz, biliyoruz o işleri. Sonrası dedim, bunu acaba taksitte alabilirim. Çok beğendim. Sonra konuşuruz dedim. Sen Raha'yla burada çay içerken ben at çıktım Rauf Alat'ın şey, dükkanına gittim. Böyle böyle oldu dedim. Bunu o arabayı da verilmiş dedim. Taksitte alıyor mu, alabilir mi? Sen git Bülent, ben biraz sonra gelirim dedi. Biraz sonra Rauf Alat geldi. Sen dedi Bülent abine ben bu arabayı beğendiğini söylemişsin. Nedir bu dedi. Çok beğendim. Acaba al, alabilir miyim taksitte? Onu düşünüyorum. Al anahtarlarını, senin oldu o araba dedi. on sekiz bin yedi yüz elli lira araba. E, Metin'in e, Allah'ı var. Topu istediği yere vuran bir adam. Topu iyi kullanan bir adam. Çok fizik gücü olmamasına rağmen kafa darbeleri yerine gözü açık oynayan bir adam bakın. Futbolda bakın gözü kapalıdır çok topçunun. Bilhassa santrfor gibi son adamlar. Göz açık, açık olacak. Metin Oktay futbolu bırakıyor. Ben de Galatasaray'da, İzmir'de Göztepe'nin antrenör teknik direktörüyüm. Atladım geldim. Jübile yapıldığı için ben de İzmir'den atladım geldim.
Jübilesi bitti. Metin bir dakika gelir misin? Geldi. Gelecek hafta ben de sana İzmir'de bir jübile yapacağım dedi. En büyük zevki Göztepe'yle aldım. O da ne? En büyük kupa Reis Cumhur Kupası'dır. Ve de düşünün, bir Galatasaraylı'nın kimden kupayı alırsa zevk duyacağını da siz de bilirsiniz. O da Fenerbahçe'ydi. O da oldu. <laughs> Ama yalnız şunu söyleyeyim. Ben Kadıköylüyüm. Ben medeni bir sporcuyum. Bugünkü Fenerbahçe Galatasaray çelişkisinden rahatsız oluyorum. Ee, Sokrates diye bir dergide yazı yazıyorum. Orada şimdi yazacağım. Siz de bugünleri dönün diyeceğim ve resimlerle bir şey ispat edeceğim. Biz Galatasaray, Fenerbahçe kol kola, sahanın dışında kol kolaydık. Sahada birbirimizi yerdik. Aynı günleri istiyorum. Fenerbahçe'nin geçenlerde oynadığı yurt dışı maçında bir Fenerbahçeli gibi sevindim. Bir Fenerbahçeli'nin de benim için aynı hisler içinde olmasını istiyorum. Eskiden bu böyleydi. Yani buna dönmelerini istiyorum. Ve bunu yazacağım. Bakın demek ki ne seneler geçmiş. Geçen iki üç ay evvel Göztepe'liler, başkan beni buradan aldı. Özel uçağıyla Göztepe'ye götürdü. Ve oradaki açılışta bulundum. Bütün top, eski topçularım hepsi bir arada yaşıyorlar. Başta Nevzat Güzelim. Hayatımın, inanın bana, o top oynadığım devreye, devreyi yaşadım. dört beş saat ama inanın bana hayatımda bu kadar büyük zevk hiçbir şeyden almadım. Nasıl bir hepsi toplandı etrafıma. Ne güzel bir şey. Düşünün ki Göztepe unutmamış.
İnanın bana.
Ben doksan üç yaşındayım. Bugüne dek bir sürü başarılar geldi geçti. Ama hepsinin değerlisi Galatasaraylı olmamdır. O kisveyi alabilmiş olmamdır. Biri beni gördü mü Galatasaraylı Bülent diye anar. Bülent Eken diye anlar. Ama Galatasaraylı diye anar. İşte benim en büyük zevkim, en büyük yüce şeyim benim Galatasaraylı olarak tanınmam. Yani beni tarif ederken Galatasaraylı Bülent der. İşte en büyük, en büyük başarı budur.